Sevgili takipçilerim, alışverişin kalbi yine BİM'de atıyor. Yepyeni bir aktüel katalogla karşınızdayız. 18 Nisan Cuma gününden itibaren BİM raflarında yerini alacak birbirinden şık, kullanışlı ve uygun fiyatlı ürünleri sizler için detaylıca inceleyeceğiz. Mutfaktan sofraya, ev dekorasyonundan cam ürünlerine kadar birçok ihtiyacınıza hitap bu ürünleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. İlk olarak göz alıcı ve kaliteli bir ürünle başlıyoruz. Bonera markasının döküm alüminyum gözleme tavası, 34 cm genişliğiyle hem büyük porsiyonlar için ideal, hem de sağlıklı pişirme imkanı sunuyor. Bu şık ve dayanıklı tava sadece 599 TL, üstelik peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla. Güral Porselen imzalı 18 parçalık rölyefli yemek takımı. Tam 6 kişilik. İçinde 6 adet servis tabağı, 6 adet yemek tabağı ve 6 adet kase yer alıyor. Hem zarif görünümüyle sofralarınıza estetik katacak, hem de dayanıklılığıyla uzun yıllar eşlik edecek. Fiyatı ise sadece 1090 TL ve yine 6 taksit fırsatıyla sizleri bekliyor. Peki ya çay saatleri? Bonera emaye kızartma tavası 429 TL. Emaye Koçero ise sadece 279 TL. Güral Porselen'in rölyefli porselen fincan takımı da dikkat çeken ürünlerden biri. 6 kişilik bu zarif takım sadece 359 TL. Bir başka çay keyfi ürünü ise Paşabahçe Melis Çay. 12 parçadan oluşan bu klasik ama şık setin fiyatı 249 TL. Tatlı sunumları için şık bir tercih yapmak isteyenler için ise İn markasına ait 12 parçalık cam tabaklı tatlı kasesi 299 TL'den satışta. Sıra geldi tatlı çatalı ve bıçaklarına. Renkli detaylara sahip altılı tatlı çatalı sadece 209 TL. Altılı tatlı bıçağı ise 329 TL. Keramika'nın üçlü Joker kupası da hem şık hem kullanışlı. Üçü bir arada bu kupa sadece 219 TL. Colorina markasının altın rimli ürünleri de katalogda dikkat çeken parçalar arasında. İki katlı kurabiyelik 199 TL. Ayaklı kek tabağı ise sadece 189 TL. Çay tabakları 139 TL. Cam kase ise sadece 89 TL. Özellikle uygun fiyatlı ve estetik ürünler arayanlar için biçilmiş kaftan. Devam edelim. 6+1 pasta servis de yine sofralar şıklık katacak ürünlerden biri. Bir adet büyük servis tabağı ve 6 adet pasta tabağından oluşan bu set sadece 299 TL. Desenli meşrubat bardağı 45 TL. 510 cm3 kapasitesiyle yaz aylarında bol buzlu içecekler için ideal. Renkli ve rimli ayaklı kase 149 TL. Ayaklı renkli kahve yanı su bardağı ise 159 TL. Dekoratif ürünlerde ise D ve C O L O ve S serisi öne çıkıyor. Üçlü cam vazo sadece 219 TL.
Bir başka dikkat çeken ürün ise bambu kapaklı, pipetli borosilikat bardak. 600 cm3 kapasitesindeki bu bardak hem çevre dostu hem de şık, fiyatı sadece 69 TL. Inroven renkli cam su şişesi de hem sağlıklı hem de görsel olarak etkileyici bir ürün. Sadece 139 TL. Cam sıvı sabunluk çeşitleri ise 75 TL'den satışa sunulmuş. Eğer bu tarz katalog tanıtımlarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki aktüel katalogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.